Misvağın faydaları. Misvak kullanmanın maddi manevi birçok faydalarının olduğu fıkıh kitaplarımızda nakledilmiştir. Allahu Teala'nın rızasını kazanmaya vesile olur. Melekleri sevindirir. Ağzın kokusunu ve kirini giderir. Ağzı temizler. Diş etlerini kuvvetlendirir. Dişleri beyazlatır. Gözü parlatır. Yemeğin hazmını sağlar. Balgam oluşmasına mani olur. Namazın sevabını kat kat artırır. Mîdeyi kuvvetlendirir. Safrayı keser. Diş ağrısını sakinleştirir. Fesahate yani düzgün konuşmaya yardımcı olur. Yaşlanmayı geciktirir. Ruhun çıkmasını kolaylaştırır. Sırat'tan geçmeyi hızlandırır. Misvak kullanmanın 30 küsür faydasının olduğu, en aşağısının ağız kokusuyla yanındakilere vereceği eziyeti gidermek, en âlâsının da ölürken kelime-i şehadet getirmeyi hatırlamak olduğu fükaha tarafından açıklanmıştır. Hatta İbn Abidin rahimahullah, misvak ölümden başka her şeye şifadır demiştir.